Merhaba sevgili yay burçları, yaydaşlarım. Ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım bismillah. Çok temiz, çok güzel bir süreç. Evet üzüldün, evet kafan karışık, çelişkilerdesin. An itibariyle güzel bir sürece doğru gideceksin Allah'ın izniyle. Sürprizlerim var, kuş yuvaları var ve bir sürü kuş. Adında soy isminde R harfi olan bir erkekten alacağım bir haber seni çok şaşırtabilir. Bu yarım kalmış bir ilişki olabilir. Bu geçmişte kalmış bir ilişki olabilir. Kafan karışacak. Sülün kuşu çıkmış. <coughs> Tam yüreğinin ortasında pırpır ediyor. Telaşlı olduğun, karamsar olduğun bir borç, bir alacak verecek olayı, hukuksal bir problemin varsa hiç ummadığın bir anda yakın çevrenden birinden alacağın bir destekle bunun üstesinden geleceksin. Sevgili yaylar, artık tırmanıyorsun, zirveye doğru gidiyorsun. İstediklerin ayağına gelecek. Yay özgürlüğüne düşkün bir burçtur. Kimseye boyun eğmez. Seviyorsa sevdiği için her türlü fedakarlığa katlanır. Eğer birine aşıksa da o sonsuza kadar da gider. Ufacık bir noktada da bitti mi biter. Kendini sorgulayacaksın, hayatını sorgulayacaksın. Fransa, Paris, buralarla bağlantınız mı var, yakınınız mı var, tanıdığınız mı var? Bir görüşmeniz, bir konuşmanız olabilir. Evet, camların üzerinde yürüdün, ateşin üzerinde yürüdün, gözünü sakınmadın ve şimdi artık yemyeşil çimenlerin, çayırların üzerinde yürüme zamanın, göz aydınlığın var Allah'ın izniyle. Sadece biraz dinlen, uykusuzluk enerji düşüklüğüne sebep olmuş, dişle ilgili bir problem yaşaman olası. Uzaklarda olan evladın, eşin, yakının biriyle bir telefon konuşması yapacaksın. Bir sevinçli haber alacaksın. Bir de domuz çıkmış. Domuz bizim İslam dinimizde haramdır. Yenmez, yenmesi yasaktır. Bu domuz böyle bir beyaz. Yani tabii ki Allah'ın yarattığını asla durduk yere öldürmeyin demiştir Rabbim. Ama uzak durun demiştir. Bu domuz bir kadın. Dost gibi gözüken ama sinsi sinsi senin ayağını kaydırmaya çalışan biri olabilir. Hani domuz gibi inatçı deriz ya bazen. Böyle birisi karşısında esmer, sakallı bir adam, bununla bir konuşma yapıyorlar. Seninle de alakalı bir konuşma olabilir. 6 vakte kadar da bunlarla ilgili bir haber duyabilirsin. Hayırlısı diyelim.
İkili ikili görüşmeler, kalabalık ortamlar, sevdiğin insanlarla bir araya gelme durumlarının söz konusu olabilir. Sevgili Yay burcu, sevdiğin arkadaşlarınla bir araya gelebilirsin. Çok güzel bir güvercinin çıkmış, yuva yapmış ve artık müjdeleri bekleme zamanı. Dediğim gibi sürpriz telefonlar, sürpriz gelişmeler seni sevindirecek. Aile bağların kuvvetlenecek. Ya kardeşlerinle, anne babayla alakalı güzel bir ortam var. Bir adam burada, elinde bir asa, arkasında bir kadın. Yalnız böyle bunlar orta yaş üstünde insanlar. Sanki böyle aralarında bir husumet olmuş, bir kırgınlık olmuş da birbirlerine sırtlarını dönmüşler gibi. Yay burcu, derin bir uykudan uyandın. Artık uyanışa geçtin. Artık hani okuldayken yapmışızdır hepiniz de. Pamuğun içine fasulye tanesini koyardık da onun yeşermesini beklerdik. Fasulye tanen almış yürümüş. Cuma günü bir sürpriz alacaksın. Alnı açık, uzun suratlı, ince bıyıklı, hafif sivri burunlu bir adamla da bir konuşma var. Bu konuşmanın arkasından da şükürler olsun diyeceğin bir sürece giriyorsun sevgili yay. Biraz uykusuzluk, enerji düşüklüğü, bunlara dikkat et. Gerisini de Allah'a bırakalım diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için su ve mama desteğinden vazgeçmeyelim, ihmal etmeyelim onları, koruyalım. İmkanınız varsa da bir masumu sahiplenin, bir cana can olun, onlar da size can olur. Güzel bir hafta sonu geçirin. Huzurlu, mutlu, sevgi dolu. Allah'ım gönül dileklerinizi seversin. Sevdiklerinizle birlikte neşeli, sağlıklı günler diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.